Merhaba, videoma hoş geldin. Bugün başlıkta da okuduğunuz gibi bedavaya nasıl bilgisayar topladığımı anlatacağım. Gerçekten çok uzun ve çok garip bir hikaye. Fakat bunu öncelikle sizlerle paylaşacağım. Ondan sonra sistemi açıkçası çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum. Deneyeceğiz. Bakalım çalışıyor mu? Bakalım çalışmıyor mu? Şimdi öncelikle sistemin hikayesi bahsetmiş olduğum gibi yaklaşık bundan 2 ay 3 ay öncesine kadar dayanmakta. Şimdi 3 ay öncesinde ben zaten biliyorsunuz arkadaşlar, bundan önceki videolarımda da bahsettim. Bundan önceki videolarımın zaten başlıklarını okusanız da görebileceğiniz bir şey. Piyasayı çok takip eden, piyasayı çok araştıran bir insanım. Çevremde olsun, ikinci el bütün sitelerde olsun her yeri araştırırım günlük olarak. Buna en büyük örnek olarak 1000 lira piyasası olan ekran kartını 500 liraya almıştım. 400 lira piyasası olan ekran kartını 250 liraya almışlığım var. Gayet güzel fiyatlar aldığımı düşünüyorum. Şimdi nedir bu bedavaya bilgisayar toplama mevzusu diye soruyor olabilirsin. Şimdi ben yine çevremde bir tane ikinci el sitesinde dolaşırken bir tane ilan gördüm. Yaklaşık 200 liraya bir tane bilgisayar paylaşmış bir tane abi. Sonra dedim işte çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. İşte o çalışıyor mu çalışmıyor mu emin değilim. Elimde monitör yok, kablosu yok, bilmem nesi yok diye bana geri dönüş yaptı. Abi dedim bunun çalışacağı garantisi yok, çalışmayacağı garantisi yok, bir şey bir şey dedim. O dedi 170 olsun dedi. Ben dedim 100 lira olsun abi dedim. O dedi 150 dedi. En sonunda buluştuk. Ortada 130 liraya anlaştık. Ben gittim 130 lirayı verdim. Orada da hiç kontrol etmedim açıkçası. Eve geldiğimde açtım. İçinde baktım her şey tozlu. İşlemcinin fanı kırık. Kilitleme yerleri kırıktı. RAM slotlarından biri kırıktı mesela. İşlemcinin termal macunu kurumuş. Fakat içinde ekran kartı, 500 GB'lık hard disk, ses kartı, Ethernet kartı gibi farklı donanımlar da vardı. İlk başta dedim ki ulan bunların hepsi çalışıyorsa var ya temiz para kazandık bu işten diyordum. O an için sadece ekran kartını çıkardım, taktım, denedim ve ekran kartı da daha önce videosunu çekmiş olduğum 9500 GT, hatırlıyorsanız 30 liralık ekran kartı videomda bahsetmiş olduğum ekran kartı. O ekran kartını ben çıkardım. Testini gördüğünüz gibi yaptım güzelce. Sonra bir tane ikinci el satış sitesine koydum. Ve o ekran kartı inanamayacaksınız ama 100 liraya satıldı. Yani ekran kartı dışındaki bütün sistem bana toplamda sadece 30 liraya mal olmuş oldu. Elimde 30 liralık bir sistem vardı. Ethernet, pardon ses kartını da sattım 25 liraya. Yani 5 liraya, 5 lira da paradan saymazsak bedavaya elimde bir sistem olmuş oldu.
Şimdi az sonra bunun kontrollerini yapacağım. Bilgisayarıma bağlayacağım. Bakalım çalışıyor mu? En azından görüntü vermesini bekliyorum. Şimdi bir kontrol etmek istiyorum. Acaba nasıl durumu? Bilgisayar çalışacak mı? Çalışmayacak mı? Umarım çalışır. Çalışırsa çok mutlu olurum. Bakalım birlikte göreceğiz şimdi. Sistem bu şekilde. Sonunda bütün bağlantıları tamamladım. Şimdi bilgisayara start vereceğim. Bakalım ne olacak. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Umarım çalışır. Umarım hiçbir şeyde sıkıntı yoktur. Ki sıkıntı olursa da o sıkıntı olan parçayı ben değiştirip bu sistemin çalışmasını sağlayacağım eninde sonunda. Elektrik veriyorum power supply'a. Elektriği verdim. Power supply'ı açıyorum. Şu power supply'ın üzerindeki şeyleri biraz çekeyim. Power'a gücünü verdim. Şimdi tekrar kontrol ediyorum. O tamam, o tamam. Güç bağlantıları tamam.
Aha. Çalışmaya başladı sistem bileşenleri. Şimdi tek yapmam, tek bek... Ah, <laughs> görüntü geldi. İnanılmaz. Aha gitti. Geldi, geldi. Görüntü geldi. Oh, öyle bir rahatladım ki biliyor musunuz? Bu bana bedavaya gelen bilgisayarda görüntü <laughs> alabilmek gerçekten inanılmaz. Şimdi içinde tabii ki sistem olmadığı için böyle bir hata veriyor. Klavye mouse bağlamadığım için falan. Şimdi onları bağlantılarını yapıp Windows'u da kuracağım. Umarım hiçbir sıkıntı çıkmaz. Şu an aşırı mutluyum biliyor musunuz? Güç kaynağının fanı biraz sıkıntılı ama sorun yok. Sonuç olarak biz bunu bedavaya topladık yani. Burada da bütün her şey bahsediyor gördüğünüz gibi. Pentium Dual E2140 var. 2 GB RAM gözüküyor ve SSD'de, pardon, hard diskte kendi hard diskimi kullanmıştım. Güzel, her şey güzel, her şey sıkıntısız gözüküyor. Şimdi Windows kurduktan sonra bakalım nasıl bir sorunla karşılaşacak mıyız? Umarım karşılaşmam. Umarım her şey güzel devam eder.
Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Bilgisayarı birçok hatayı üstesinden gelerek zor da olsa bir şekilde Windows'u kurmayı başardım. Ekranda da gördüğünüz gibi şu şekilde Windows 7 kurdum. Şimdi bilgisayar gerçekten stabil çalışıyor. Benim hoşuma gitti. Hani basıyorsun açılıyor anında, her şey güzel. İşte Internet Explorer falan. Tabii ki Chrome kurmak isterdim fakat RAM ve işlemcinin yetersizliğinden dolayı Chrome kuramadım. HW monitörü indirdim. Sıcaklıklar ve bilgisayarın özellikleri ekranda görebildiğiniz gibi. Sistem memorisinin %33'ünü kullanıyor. Yani 2 GB'lık RAM'imizin 660-670 MB'ını kullanmakta. Şimdi biraz daha yakından gösterebilirim sizlere. Gördüğünüz gibi işlemcimiz Intel Pentium E2140 ve sıcaklığı 51 derecede çalışmakta. Bunun sebebi de şu şekilde gösterebilirim ki işlemci fanımın iki tane sabitleme ayağı kırık ve bu kırıklıklardan dolayı da tam temas etmiyor işlemciye. Aslında termal macun da yeni sürmüştüm fakat dediğim gibi sanırım stok soğutucu üzerine tam temas etmediğinden dolayı böyle yüksek bir sıcaklık şu an bizimle. Ne yazık ki harici bir GPU'muz, harici bir ekran kartımız yok. Anakart onboard üzerinden görüntü almaktayız. DXDiag üzerinden size şu şekilde sistemin genel özelliklerini gösterebilirim. Gördüğünüz gibi işlemcimiz E2140 1.6 GHz 2 çekirdekli bir işlemci olarak gösteriyor, burada belirtmiş. Belleğimiz 2048 MB yani 2 GB. Display kısmında ise G31 chipsetine ait GMA 3100 grafik birimi 256 MB'lık belirtilmiş burada. İşte tarihi ilk başta rastgele yazdığım için internete bağlanamadı. Tekrardan YouTube'u yeniliyorum.
Gerçekten çok fazla bekletiyor ve grafik birimi dahili olduğundan dolayı böyle gördüğünüz gibi kafayı yiyor. Yan tarafta da kullanım penceresini açtığımızda görebiliyoruz ki işlemci kullanımımız %100'lere ulaşmış durumda ve sıcaklığımız gördüğünüz gibi 85 santigrat dereceye üzerine çıkıyor. Çünkü onboard bir grafik birimi kullanıyoruz ve YouTube'da video oynatabilmek için de yüksek performans harcıyor. İşlemcinin gücünden faydalanıyor anakart. Bu yüzden de yüksek sıcaklıklara ulaşıyor. Şimdi rastgele bir tane video açıp bunu izlemeyi deneyeceğim. Ya kaç saat açılmasını bekliyoruz. Bir de üstüne reklam çıkarıyor YouTube. Zaten reklamın kasışından anlıyorum videonun da kasacağını. Fakat videoya geçiyorum ve gördüğünüz gibi video saniyede yarım kare veriyor. Yani 2 saniyede bir kare verecek kadar kasıyor. Tam ekrana alalım, belki bir şeyler değişir falan diye deniyorum kendi çapımda. Bir işe yaramıyor. Görüntü kalitemizi 720 pikselde ne yazık ki oynatamadık fakat 480 pikselde gördüğünüz gibi akıcı bir şekilde video izleyebiliyoruz. Hoşuma gitti. Gayet iyi bence. EBA için bize yeterli bir bilgisayar olacaktır. Şimdilik bu durum böyle. Ben tabii ki bir işlemci yükseltmesi, RAM desteği falan yaptıktan sonra belki de performansımız daha da yükseklere çıkabilir. Şimdi ben masaüstünün grafik çözünürlüğünü düşürdüm. Tekrar YouTube'a girip nasıl performans alacağımı görmeye çalıştım ve yan tarafta yine HW monitör açıktı ve şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi sanırım işlemcimin sensörlerinde bir sıkıntı var. Çünkü eksi 41 derecelere düştüğünü gösterdi. Ve YouTube'a tekrar geri dönmek gerekirse gördüğünüz gibi artık kasma yok sayılır. Yani açık bıraktığımızda video kasmadan akıp gidiyor. Gayet güzel. Şimdi bu haliyle bu sistem bize gözüküyor ki pek işe yaramıyor bu sistem. Yani en azından bir girelim YouTube'da video izlerim falan diyorsun ama hani onda bile gerçekten sıkıntı çıkarıyor. Öncelikle işlemci gerçekten aşırı kötü. Buna 30 liralık bir işlemci takviyesi dahi yapsam daha yüksek performans alabileceğimi düşünüyorum. Öncelikle giderim ben buna bir işlemci takviyesi yaparım. İşlemcisini yükseltirim. Ondan sonra belki ekstradan RAM'ler ekleyebilirim bu sisteme. Eninde sonunda gideceği yer belli. Bir işe yaramayacağı için sonunda ya birine bağışlarım ya kenarda durur o şekilde. En azından benim için farklı bir tecrübe oldu bu. Sonuç olarak bedavaya geldi bu elimdeki bilgisayar.
Hikayemi dinlediğiniz için teşekkürler. Sizlerle her şeyi detaylıca paylaşmaya çalıştım. Buna benzer videolar gelmeye devam edecek. Eğer bilgisayar toplama videolarından, bilgisayarlardan, teknolojiyle, elektronikle ilgiliyseniz videolarıma takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bana destek vermek için videolarımı da eğer hoşunuza gittiyse tabii ki beğenebilirsiniz. Gitmediyse beğenmeyebilirsiniz. Yorumlarda sorularınızı ve desteklerinizi esirgemeyin lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrardan başka bir videoda görüşmek üzere ve sağlıklı günler diliyorum hepinize.